Merhabalar güzel insan. Bugün sizlere kendimize karşı olan sorumluluklarımızdan bahsetmek istiyorum. Biz insanlara sürekli kendimizi eleştirmek, sert davranmak hep daha uygun gelmiştir. İnsanlar az ya da çok hep kendisiyle bir konuşma halindedir. Beynimiz hep aktiftir. Yaşadığımız birçok süreci muhakeme içerisindeyizdir. Ve neticede bu kendi kendimizle konuşma şekli ne yazık ki hep kendimize kusur bulma, kabahat bulma haline dönüşür. Ve sık sık şöyle söyleriz, aptalca ve bencilce bir davranış yerine getirdik deriz. Kendimizi eleştiririz. Yaşadığımız, belki uğradığımız bir başarısızlık ya da karşı tarafın bizi incitmesi neticesi oluşan durumu hep kendi başarısızlığımıza bağlayarak eleştiririz kendimizi. Bu artık öyle bir hal alır ki e, mutluluğu bile yakıştıramayız kendimize. Ve ne kadar olumsuz düşünürsek o kadar olumsuz bir çevrenin içerisinde var oluruz. Tabii ki tam tersi de mümkündür. Ne kadar olumlu düşünürsek o kadar olumlu bakarız hayata, o kadar iyiyi, güzeli ve mutluluğu yakalarız. Ben her insanın kendisini iyileştirme gücü olduğuna inanıyorum. Bütün hayatım boyunca başarılarımla hep büyüdüm ve yükseldim. Aynanın karşısına geçtiğim zaman hep şöyle söyledim. Hayat her şekilde iyi gidiyor, iyi götürüyorsun. Birçok zorluğun üstesinden geldin ve mutlaka ki bundan sonra da geleceksin derim hep kendi kendime. E, tabii ki ama sabırla aşama aşama e, gerçekleşiyor. Bütün başarılı insanların hayatlarına baktığımız zaman birçok konuda başarısızlığa uğradıklarını görürüz. Çünkü bu onların çokça deneyim halinde olduklarını gösterir. Bütün başarılı insanlara baktığımız zaman onlar hatalarına odaklanmazlar. Onlar hatalarını çoktan unutmuşlardır. Tek odaklandıkları nokta vardır. Bu hataların onları olgunlaştırdığını ve anlayışlı hale getirdiğine inanırlar. Aptal ve akıllı insan arasındaki fark da budur. Nedir? Akıllı insanlar hataların üzerine gitmezler. Sadece ondan dersler çıkarırlar. Ve her insanın hayatında önemli bir dönüm noktası olduğuna inanıyorum. Benim içinde en kıymetli dönüm noktası canım babamı kaybettiğim o andı. O zaman anladım ki ben her hep başkalarının iyiliği için çalışmışım. Kendimle ilgili soru sorduğum zaman hiçbir anlamda özveri sarf etmemişim kendimle ilgili. Ve o andan itibaren bir yolculuğa başladım. Kendi yolculuğum başladı. Hep o ana kadar kendimi eleştiren, sert ve kaba davranan bir insandım. Sonrasında kendimi sevmeyi öğrendim. Çünkü anladım ki sevdiğim her şey bir gün kaybedeceğim, kaybedişe geçeceğim, beni terk edecekler ve sonra sevgi başka bir suretle karşıma gelecek.
Ve o anda babamı kaybetmenin de acısıyla acımı küçültemedim. Çünkü acı paylaşılarak küçültür. Acımı paylaşamadım ve küçültemedim. Dolayısıyla başka bir arayışın içerisine girdim ve dedim ki ben eğer acımı küçültemiyorsam o zaman bu acıdan ne öğrenebilirim diye bakmalıyım hayata dedim. Ve sonrasında şimdi diyorum ki her insanın kendine bir yolculuğu olmalı ve her insan önce hayata kendini severek başlamalı. Ve bu şekilde ben Hazreti Mevlana'nın da dediği gibi şifalandım, güçlendim ve belki hayatımın en acı zamanında bir hayatla ilgili bir anlam buldum. Yaşamak, Viktor Franklin dediği gibi acı çekmektir. Hayatta kalmak belki acıda anlam bulmaktır. Sonra içim bir huzurla doldu. O an etrafımdaki insanları sesledim babamı kaybettiğim o an. Onların da benim gibi ondan o cennet kokusunu almalarını istedim. Ve sonra orada bir mana buldum. Biliyorum ki o akciğer kanseriydi ve bu hastalığı çok sessiz yaşadı bu süreci. Ve ben Allah'tan hep şunu dilerim ki Allah'ım lütfen bana da babam gibi sessiz, dimdik, huzurlu bir gidiş nasip eyle. Benim canım babam bana sabrı öğretti. Böyle bir babam olduğu için hep gurur duyuyorum kendisiyle. Ve unutmayın, anne babalarımız Allah'ın bizleri bu dünyada var etme vesileleri. Onların sadece kapıları değil, yürekleri de sonuna kadar bizlere açık. Ve bu o kadar büyük bir enerji, o kadar büyük bir mucize ki mucizeyi lütfen dışarıda aramayalım. Mucizeler sizlersiniz değerli arkadaşlar. Ve son kez diyorum ki kendini seven insan karşısındaki her türlü canlıyı sever. Çünkü sevmek öyle bir şey ki emekle, birikimle, bilinçle oluşmaktadır, ortaya çıkmaktadır ve böyle çoğalıp büyüyüp gelişmektedir. O yüzden sizden ricam sabrederek kendinize sevmeyi öğretmek zorundasınız değerli dostlar. Sağlıcakla kalın.